Evet arkadaşlar, Balkabağı bostanındayız. Çiçekler açıyor. Tabii ki bu iki üç ay oldu dikeli. Şu anda geçmek üzere. Balkabağı böyle bir kök epey bir yeri kaplıyor. Harıma dikiliyor genelde. Bu kabağın kendisi, ağacı, meyvesi. Bir tane de burada var. Kışın, kışlık çiçek. Bu devam edecek. Bir ay daha. Evet. Fasulye. Bamya geçmek üzere artık. Eylül'ün sonlarındayız. Bu bizim fesleğenimiz. Çok güzel. Evet. Patlıcan sonu geldi artık. Ve patlıcan çiçeği bulursak onu göstereceğim size. Ah, evet, bir tane bulduk. Patlıcan moru dedikleri bu. Evet. Bamyalar bitmiş. Evet, bir kabak da burada var. Bamyada hasatın sonu gelmiş artık. Ama bir tane çiçek var, çok güzel. Patlıcanımız burada. Kabak bozulmuş. Oo, kabağın büyüğü burada. İnşallah. Gizlemiş, saklamış kendini.
Evet, bahçede cennet hurmamız. Evet, olgunlaşmak üzere bu da. Buradan bir tane koparalım. Aynı elma gibi görüntüsü var. Amme. İlaçsız olduğu için çok çabuk kurtlanıyor ve dökülüyor. Yedin yedin yemedin kalıyor.